Yunusemre Atık İstasyonumuzdayız. Bu atık istasyonumuz şu anda hem Şehzadeler hem Yunusemre ilçemize hizmet verecek. Ve burada günlük 400 ton üzerinde çöp transfer edeceğiz ve 90 üzerinde araç gelecek. Bu transfer istasyonunun bize şöyle bir faydası var. Artık ilçe belediyelerimiz Uzunburun'a kadar gitmeyecek. Burada atık istasyonuna araçlarını getirecekler. Böylece ayda 45 bin kilometre daha az yol yapacaklar. Hem çöp toplama hizmeti daha verimli olacak, daha ekonomik olacak, karbon salınımı çok daha az olacak ve üstüne bu hizmeti çok daha verimli yapacağımız için vatandaşlarımızın şikayetleri çok daha fazla azalacak. Şehzadeler Belediyesi, Yunusemre Belediyesi ve Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak her konuda ortak çalışmaya devam ediyoruz. Tek bir hedefimiz var, vatandaşlarımızın daha iyi hizmet alması. Hepimize bu yeni istasyonumuz hayırlı olsun.
Biz Şehzadeler olarak çok mutluyuz. Geldiğimiz günden beri en çok emek verdiğimiz, çaba sarf ettiğimiz alan çöp ve temizlik konusuydu. Ama Uzunburun birazcık bize uzak kalıyordu. O yüzden 20 günde 20 kilometre sadece bir aracımız için yol kısalmış olacak. Aylık yaklaşık 45 bin kilometre yolumuz kısılacak ve bu da şehzadelere çok daha fazla ve iyi hizmet verebileceğimiz anlamına geliyor. O yüzden ben emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Daha temiz bir Şehzadeler ve daha temiz bir Manisa için el ele verdik, çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız nezdinde de emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
İlçe belediyesinin araçları da dilediği zaman burada araçlarını yıkatabilecek.
Çok teşekkür ederiz.
Kantara girdikten sonra bunkerlere doğru ilerleyecek.
Süper. Eyvallah. Teşekkür ederiz.